Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım Eylül ayı sevgili balıklar için hangi enerjilerle geliyor? Şimdi ilk olarak retro, Merkür'ün retrosu bitmiş olacak ve bu da sizin özellikle ilişkileriniz, ikili diyaloglarınızla ilgili güzel bir uyum, e, uyumlu bir işbirliği, eğer hani küsler varsa aramızda burada daha sağlıklı sonuçlar alma, küslerin barışması, İlişkinizde, ikili ilişkinizde e, mutluluğu yakalama, yanlış anlaşılmaları çözme, özellikle son bir, bir buçuk aydır yaşadıklarınızı e, iyiye çevirme anlamında oldukça güzel etkiler barındırıyor. Bu süreçte e, ilişkilerinizde yeniden başlangıçlar yapabilirsiniz. Belki mevcut ilişkinizi yeniden değerlendirmek isteyeceksiniz. Belki de hani e, bitirmek de olabilir tabii ki bunun e, çözümü. Ama hani bir şeyleri artık biz çözdük diyorsanız yeniden değerlendirip tekrardan devam etmek durumunuzda söz konusu olabilir sevgili balıklar. Belki de hani Ağustos ayının sonlarına doğru böyle bir gerginlikler yaşadınız ikili ilişkilerinizde. Bu bir e, sevgiliniz olabilir, eşiniz, arkadaşınız, iş arkadaşınız olabilir. Ama Eylül ayı ile birlikte bu gerginliğin çözüme ulaşacağını söylüyor gökyüzünün mesajı. Aynı zamanda burada denge ve uyum arayışınız da çok yoğun olacak. Ee, karşınızdaki kişilerle dengeli ilişkiler kurmak, hani o toksik ilişkileri sonlandırmak, e, hani sonlanamıyorsa ya da hani e, düzelemiyorsa sonlandırmak veya güzel ve sağlıklı bir ilişkiye çevirmek için güzel bir zaman dilimi olacak. Kendi sınırlarınızı koymak isteyeceksiniz. Hem kişisel ilişkilerinizde hem de profesyonel ilişkilerinizde, iş hayatınızla ilgili biraz böyle kendinizi e, sınırladığınız, e, diyalog kurduğunuz kişileri daha bir düzene soktuğunuz bir e, zaman dilimi olacak diyebilirim. Burada birazcık eleştirel olacağınız bir zaman Eylül ayının ilk on günü sevgili balıklar. Ee, çok fazla detaycı, eleştirel ama bir taraftan da sorun çözme becerinizin çok yüksek olacağı bir zaman dilimi olacak. O yüzden belki şimdiye kadar hani kaotik gelen süreçler, ay bir türlü çözülmüyor dediğin, çözüm bulamıyorum dediğin süreçlerle ilgili hani sürekli aklında dönüp dolaşan ama ya işte ne yapacağımı bilemiyorum, bugün bunu düşünüyorum, yarın bunu düşünüyorum, vazgeçiyorum, sonra hani e, öyle koyuyorum olmuyor, böyle koyuyorum olmuyor dediğin süreçlerle ilgili bir netleşme, sadeleşme ve çözüm e, ve düzenden bahsediyor. Gökyüzünün mesajları Eylül ayının ilk on gününde harika diyebilirim. Daha sonra on beşine geldiğimizde burada bir Venüs-Jüpiter üçgeni olacak sevgili balıklar. Burası da özellikle e, güvende hissetme ihtiyacını artıracak. Yani nerede kendini güvende hissediyorsun? Nerede mutlusun? Ee, bu ailenle ilgili olabilir, iş yerinle ilgili olabilir, sosyal hayatınla ilgili olabilir. Ne kadar kendine ait hissediyorsun? Ee, bulunduğun ortamda ne kadar güvendesin, ne kadar huzurlusun? Bunlarla ilgili e, kendini sorguladığın ve eğer ki hani negatif şeyler düşünüyorsan da değiştirmek için adımlar attığın bir süreç seni bekliyor diyebilirim. Bu bağlamda e, bir taşınma konusu gündeme gelebilir e, veya iş değiştirme konusu veya kendini anlatma, ifade etme. Yani güvende hissetmediğin, kendini iyi hissetmediğin alanlarda, ortamlarda ya ben konuşmak istiyorum, benim de söyleyecek bir şeylerim var, beni bir dinleyin dediğin durumlar söz konusu olabilir. Aile içi özellikle miras konusu, aileden gelen miras, eşin parası veya ailede bir paranın bölüşülmesiyle ilgili sıkıntılar yaşayan balık burçları varsa Venüs-Jüpiter üçgeni bu doğrultuda en adaletli, en iyi şekilde durumun çözülmesi için iyi enerjiler gönderiyor olacak. Burası aynı zamanda ruhsal anlamda büyüme ve değişmeyi de, e, değişme ve derinleşmeyi de beraberinde getirecek. İçsel anlamda, manevi anlamda e, bir takım ihtiyaçlarınızı karşılamak için e, çeşitli hani belki kitap okuyacaksınız, belki bir şeyler izleyeceksiniz, belki çeşitli hani eğitimlere, workshoplara katılacaksınız ve bu süreçler sizi oldukça olumlu ve destekleyici olacak hayatınız için. Şimdi böyle söylediğimde genellikle hani hep şeyler bekleniyor. İşte aşk geliyor mu, para geliyor mu, beklediğim bir şey var, o geliyor mu? Tamam, bunlar okey zaten e, anlatıyorum ama bir iç dünyamızda sevgili balık burcu özellikle senin açından oldukça önemli ve iç dünyamızda bir şeyler dengede olduğunda aslında hayatımızdaki o diğer şeyler de dengeye gelebiliyor. on sekiz Eylül'de senin burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Balık tutulması yaşayacağız. Ve sevgili balık, Eylül ayının ortasından itibaren diyorum, kendinle ilgili ciddi bir değişim ve dönüşüm sürecine girebilirsin. Ben artıkla başlayan cümleleri çokça kurabilirsin. Bu tutulma senin hem e, hedeflerinle ilgili, hem ilişkilerinle ilgili, hem kendinle olan ilişkinle ilgili, özgüveninle ilgili, kişisel imajınla, kimliğinle ilgili bir derin farkındalık artışı sağlıyor olacak. Belki de bugüne kadar attığın adımlarda artık hani bazı noktalarda istediğin sonucu alamıyorsan değiştirmek isteyeceksin. E, bu tutulma enerjisiyle birlikte hayatıma bir yön vermek istiyorum. Bunun için de büyük değişiklikler yapabilirim.
Kişisel hedeflerimi gözden geçirebilirim. Eğer bir yol olmuyorsa farklı bir yol deneyebilirim dediğin bir zaman dilimi olacak. Son derece içsel anlamda güçlü ve kararlı olacağın bir dönem olacak. Ama aşırı duygusallık olacak ve duygusal anlamda aşırı çalkantılı bir e, süreçte yaşayabilirsin sevgili balık burçları. Evet, bir taraftan Merkür çok destekleyici mantıksal açıdan ama iç dünyanın tam bir kaotik, tam bir e, böyle bir hani bulanık bir su gibi hissettirebilir zaman zaman kendini sana. E, iç dünyanda kaybolduğunu hissedebilirsin Eylül ayının ortasında. O zaman bu söylediklerim aklına gelsin. Bu tutulmanın etkisiyle belki de böyle hissediyor olacaksın. Duygu seli, e, hisler, yapmak istediklerin, gerçekler, e, konuşulanlar, yapılanlar gibi hani bunların arasında e, aşırı duygusallık gösterebilirsin. Bu noktada kendine dikkat etmen gerektiğini e, özellikle de altını çiziyorum. Çünkü Neptün yani, yani e, bir taraftan da biliyorsun Neptün balığın yirmi dokuzunda artık hani süreci tamamlıyor. O koskocaman zodyak çemberini bitiriyor Neptün ve olması gerektiği yerde, ait olduğu yerde, senin burcunda sevgili balık ve son derecesinde. Yani bu o kadar büyük bir şeye tanıklık ediyoruz ki aslında bizler e, bu hayatta yaşarken Neptün bitiriyor artık, bir çarkı bitiriyor. E, bu çarkı bitirirken de değiştirerek, dönüştürerek, farkındalığı artırarak ve özellikle de iç dünyanızda sevgili balıklar o spiritüel enerjiyi çok yoğun bir şekilde uyandırarak bunu yapacak. E, rüyalarınızın çıktığını hissedebilirsiniz, sezgilerinizin aşırı güçlendiğini hissedebilirsiniz. E, başınıza gelenin aslında daha önce aklınıza geldiğini fark edebilirsiniz. Veya birisi için içinizden geçirdiğiniz şeylerin tak diye nokta atışı gerçekleştiğini fark edebilirsiniz. O yüzden şu dönemde ne düşündüğümüze de çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili balıklar. Çünkü o inceldi artık, hani madde ve manevi alan arasındaki perde çok inceldi ve biz bunu hayatlarımızda bir kez deneyimleyeceğiz. O da bize denk geldi. Çok güzel bir süreç ve bunu iyi bir şekilde değerlendirelim derim. on dokuz Eylül'e geldiğimizde Güneş, Uranüs ve Plüton'un büyük üçgen açı kalıbını görüyor olacağız. Burası da tamamıyla bir dönüşüm. Yakın çevre, ilişkiler, arkadaşlıklar, sosyal çevre, bulunduğun ortam tamamıyla hani belki de balık burçları Eylül ayı bittikten sonra bambaşka ortamlarda, bambaşka yeni yeni insanlarla iletişim halinde olacak. Böyle bir sıçrama e, yapacak olabilirler. Ee, ve hani bu ikili ilişkileriniz, birebir kontak kurduğunuz kişiler, takım arkadaşlarınız, üçüncü ev, on birinci ev, sosyal alanınız, e, buralarda ani, beklenmedik e, sıçramalar, değişimler, dönüşümler söz konusu olabilir sevgili balıklar. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Astroloji on iki burçtan oluşmaz. Astroloji kişiye özeldir ve bireysel doğum haritalarından okunur. Fakat bizler YouTube kanalımızda ancak on iki burçtan bahsedebiliyoruz. Oysa ki her kişinin ayrı birer doğum haritası mevcut.
Dolayısıyla e, hoşunuza gidiyorsa aşağıdan abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.